Merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugün sizinle Terraria serimizin ikinci bölümüne oynayacağız. İlk olarak şuraya açacağım ve buraya bir tane şemsiyeyle zombi slime geldi. Bunlardan şemsiye düşüyor. Bunlara bayılıyorum. Adamın içine şemsiye girmiş resmen. Öl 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 öl. Şemsiye? Şemsiye gelmedi. Bunu biraz üzüldüm. Hadi şu kuşu avlayalım. Ya. Dur. Tamam. Şimdi bugün bu tinli ore'ları alacağım. Şurada bir şeyler var. Kurtlar. Tin ore'ları toplayacağım. Bu arada göstereyim. Evimde biraz maden kazdım böyle. Biraz tin falan buldum. Bir de şurada bulabilirsem Leader diye bir şey buldum. Söyle. İlk olarak bir kapı yapalım. Dur bir dakika. Kapımızın biraz havalı olmasını istiyorum. Baltayla mı kıracağız acaba? Ki şöyle. Tekrar böyle. Şuraya da. Oha! Orada bir şey var. Çok tatlı. Oha, neyse onu avlamam lazım. Merhaba. Girmek ister misin? Öl. Bir tane daha geliyor. Gene mi sen? Bak bak. Seni hiç sevmiyorum. Uzaklaşır mısın lütfen? Uzaklaşır mısın? Hop. Şemsiye düşürün hadi biriniz. Tamam, bu şekilde hepsini öldürebilirim. Sen de öl, sen de. Hop hop, öl öl öl. Öl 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 öl. Öl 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 öl, tamam. Öldürdük. Şimdi bahsettiğim o, önce bir şunu yapalım.
Umarım evimi falan yakmaz bir şey. Her neyse. Fırın. Şimdilik burada durabilir. Vay canına. Çok havalı. Kandil var. Lamba var. Sandalye var. Sanırım kapı yapamıyoruz. O zaman bunu alacağım. Bunu nasıl kullanacağım? Evet, tamam açtık şöyle. Okçuluk yeteneklerimi göstermem lazım size. Öl öl öl. Öl öl öl. Okumuz bitti. Öl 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 öl. Adamıma saldırma. Pis şemsiyeli yaratık. Zaten şemsiyen çıkmıyor. Ölmek senin hakkın. Bal kabaklarımızı toplayalım. Çok havalı bal kabaklarımız. Son bir tane var. Yani büyük ihtimalle. Uçan kuş. Uçan balık. Çok havalı. O bayağı da vuruyormuş. Uçan balık. Öl. Piu. Çu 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 piu piu. İşte. Piu. Sadece yağmurda çıkıyor sanırım bunlar. Uçan balık. Biri ölmek istiyor herhalde. Piu. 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 Aksiyon sahneleri. Sanırım bunlar da yağmurda çıkıyor. Su canlıları dışarıya çıkıyorlar. Çok havalı bir durum. Bunlar Japon balığıymış. Pek benzemezlerdi. Yürüyen Japon balıkları. Çok havalı.
Bir tavşanı daha ele geçirmişler hainler. Orada bir şeyden var. Ölsen artık. Ölsen diyorum artık. Teşekkürler. Zavallı tavşanları neden dönüştürüyorsunuz? Ölmek ister misiniz? Ölmek istemiyorum. Bal kabaklarımı toplamadan olmaz. Yes, tamam. Oo, burada ilginç yerler var. Biraz aydınlatalım. Sadece para mı çıkıyor? Çok havalı şeyler çıkacağını ummuştum. Yes, Sarıkan geldi tekrar. Her taraf tin. O da ne? Akrep mi o? Nasıl bir biyoma geldik böyle? Ben söyleyeyim. Çimer ama bir şey yazıyor ama. Tavşanı da dönüştürmüşler ya. Görüyor musunuz hainleri? Tüh, öldük. Orası ne öyle? Haritayı keşfediyoruz. Gerçekten büyük, haritayı büyük olarak yaptım. Harita şu an large'da, gerçekten ilginç şeyler var. Çalışma masası mı? Şöyle biraz yaklaşırsak. Pumpkin'den her şeyi yapabiliyoruz. Zırh mı? Tamam. Ben ne yapacağımı buldum. Kapı. Evet. Bu işimizi görür. Çok havalı. Havuç şeklinde. Tamam. Ne haber sen? Bir seferde gelin bu tarafı inceleyelim. Balkabağıyla vurduk demin. Haritanın bu tarafında da ilginç şeyler olduğunu umuyorum. Vaktimiz azalıyor. O yüzden hızlı hareket etmemiz lazım. Tavanda bir zombi var. Yanlış şey kırdım.
Tamam. 7. Aşçı mısın sen? Vay canına, palyaço zombi. Ya aşçı ya da palyaço, tam anlamış değilim. Koyalım şöyle. Artık olta yapabiliriz. Veya topraktan, wood'dan bir zırh. Tabii ki wood'dan bir zırh yapacağım. Wood'dan zırh çok havalı. Bu ne? Balkabandan kapı yapabiliriz. Veya... Oh. Hazırda Cadılar Bayramı'ndayız. Bir tane buraya. Çok havalı. Bir tane ayakkabı ihtiyacımız var. Tamam. Zırhımız hazır. La la la. Çok havalı bir zırhım var. Şimdi başka ne yapabiliriz? Olta gerek yok. Hamur, evet. Bu çok işimize yarar. Arka plan döverken kullanıyoruz bunu. Hemen aşağıya doğru bir çukur açayım. Aşağıda bir maden var. Veya bilmiyorum ne olduğunu tam. Stone'muş. Gene de alalım. Stone da iyi bir malzeme sonuçta. Bir tane platform koyalım. Bir tane daha. Bu tarafa. Tamam. Şöyle artık zıplayabiliriz. Aha, Süperman. Süperman zombi. Süperman zombi. Çok havalı. Palyaço zombi de orada. Bir dakika, biz kardeş miyiz yoksa? Acaba sen başka bir gezegenden kardeşim misin? Merhaba. Süper kahramanlık bu arada zor iş. Bir de zombiysen bayağı zor. Oo, adamımız ölüyor. Acaba ölünce ne olacak? Ha, ele geçirdiler. Keşke ölse. Hiç sevmiyorum. İsmi neymiş? Acaba nereye gitti? Süperman zombi orada. İsmi ne? Joe. Evet. Merhaba Joe. Joe'yu öldürüyorlar. Buna bir çözüm bulmak lazım.
Tamam, böyle dursun. Evimiz şimdilik idare eder. Bu bölüm burada bitsin arkadaşlar. Güzel bir bölüm oldu. Son bir ok yapalım kendimize. Tamam. Ok yaptık. Bir de yay yapalım. Aşağılarda. Burada. Tamam. Bir tane daha yay yaptık. Artık süperiz. Bu bölüm burada bitiyor arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Şöyle. Uçan balıklar gelmeye devam ediyor. Tamam. Buradayken gerçekten ilginç şeyler yapabiliyoruz. Kapı yapmayacağım. Öyle şeyler de yapmayacağım. Bunlar zaten gereksiz. Duvar yapmam zaten. Platform. Platform lazım ama pumpkin'den değil. Tamam. Da su yeni yaptığımız ışığı da alalım. Bunu da alalım. Tamam. Bura biraz karanlık. O yüzden burayı aydınlatalım. Yanlış yaptık. Hayır ya. Nerede? Ha bu. Tam şura güzel. Ben bir zamanımıza bakıp geliyorum. O da ne? Seni içeri alacağım. Çok havalısın. Dışarı çıkma ne olur. Havalı zombi. Sen artık burada yaşayacaksın. Kapıyı kapatalım. Kapımız nerede? Aman tanrım. Aman tanrım, bana saldırıyorlar. Ölmen gerekiyor. Veya benim ölmem gerekiyormuş. Arkadaşlar zamanımız doldu. Bir dahaki video kadar o zombilerden kurtulacağım. Bunu temin edebilirim. İyi günler.